Yirmi metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz. Yirmi metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz. Platformları kullanarak ininiz. yirmi metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz. yirmi metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz. yirmi metre sonra sağdan.
Abi şimdi bana sordum. Dünyanın en zor mesleği.
Neden?
Doğayla savaşıyor. Yerin altında doğa, doğayla savaşıyor. Doğanın ciğerini söküyor. Metrelerce yerin altında doğayla savaşıyor. Başta ölen şehit arkadaşlarımız olmak üzere üç yüz bir madenciler, diğer Zonguldak'ta şehit olan madenci arkadaşlarımıza, çalışan bütün madenci ailesinin e, dört Aralık Madenciler Günü kutlu olsun. Bir avuç kömür için bir ömür verenlere selam olsun bütün emekçi kardeşlerime.
Bugün dört Aralık Madenciler Günü. Ne diyorsunuz?
Vallahi dört Aralık Dünya Madenciler Günü kutlu olsun. Bütün madenlerde kazasız belasız bir çalışma dilerim. İşçilerimiz zor şartlarda çalışıyor. Emniyetli şekilde kazasız belasız çalışmaları nasip ederim.
dört Aralık Dünya Madenciler Günü tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Rabbim e, bu camiamıza her türlü kazadan beladan korusun. E, biliyorsunuz madenciler altı Şubat depreminden sonra e, depremde de çok önemli görevler e, yaptılar. E, madencileri unutmayalım.
dört Aralık Madenciler Günümüz önce kutlu olsun. Yani zor bir meslek. Zorluk içerisinde çalışıyoruz. Bir avuç köm bir, bir, bir avuç kömür için bir ömür verenlere.
Herkese Madenciler Günü kutlu olsun. Ülkemizin bu kömür milli varlığıdır. Biz bu kömürü çıkarmak için çalışmamız gerekiyor. Bunun için ocaktan çıkıyoruz. Sabahın erken saatlerinde buraya gelip çalışmaya başlıyoruz. Böyle geç saatlerde bu şekilde bu ocaktan çıkıyoruz. Ülkemizin ekonomik değerini, katma değerini arttırmak amacıyla.
Bir avuç kömür için bir ömür verenlere diyorlar. Ne diyorsunuz?
Evet. Çok yakınımızda olan bir hüzün, kötü bir zamandı. üç yüz bir madencimizi kaybettik. Çok zorlu zamanlardan geçtik, zorlu süreçlerden geçtik ama hepsini bir üst seviye, emniyet seviyelerini, tedbirlerini arttırarak bir üst seviyeye getirerek her seferinde daha iyi ilerleterek üretimimizi ve ev iş sağlığı ve güvenliğini arttırarak daha fazla insan kaybı, daha fazla can kaybı olmamasını sağlamaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da başka madenlerde, başka yerlerde ve kendi ülkemiz dahilindeki bütün e, maden ocaklarında herhangi bir can kaybı ve kaza yaşanmaz.
dört Aralık Madenciler Günü kutlu olsun. Ee, zor bir meslek yapıyoruz. Bütün madencilerimize hayırlı işler diyorum.
Peki
Yani çok zor şartlarda çalışıyoruz yerin altında.
ne dersin?
dört Aralık Madenciler Günü, şu an madenci olarak da tüm arkadaşlarımın Madenciler Günü kutlu olsun. Olsun. Zor şartlarda çalışıyoruz. Yani dünya ne bileyim şeyle, dünyanın en zor mesleği, kısıtlı imkanlarla çalışıyoruz ama madenimizi, işimizi gerçekten seviyoruz.
Bir avuç kömür için bir ömür verenlere nedir? Bu konu ne demek?
Bu ne demek? Bu her şeyini bırakıp bütün her şeyini yer altına inip yani onu çıkarmak için canından ve her şeyinden feragat etmektir.
Allah abi, Allah razı olsun. Ayna ilerlemesi yapıyoruz. Öncelikle tüm arkadaşlarımın Madenciler Günü kutlu olsun. Yerin beş yüz metre yer altında ayna ilerlemesi yapıyoruz. Ve tüm arkadaşlarımızın Madenciler Günü kutlu olsun.
Abi ma- kömür çıkartıyoruz şu anda yerin beş yüz metre altında, yer üstünde kömür nakliyatımız vardır burada. Ee, bütün arkadaşlarımızın dört Aralık Madenciler Günü kutlu olsun. Ee, başta bu üç yüz bir madencimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
Yerin beş yüz metre altında kömür çıkarıyoruz şu an. Daha yeni oldu işte, bir ay falan oldu. Baba mesleği diyelim, e, kardeşim, bütün tanıdıklarım, akrabalarım falan maden sektöründe olduğu için bu mesleği seçtim. Bütün madenci e, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin madenciler gününü kutluyorum.
Yerin beş yüz metre altında kömür çıkarmaya devam ediyoruz. on beş senelik madenci. Baba mesleği diyelim. Her işin bir riski vardır ama güvenli, sağlam çalıştıktan sonra bütün riskler önlenebilir. dört Aralık Madenciler Günü bütün arkadaşlarımın kutlu olsun. Allah kimseye kaza bela göstermesin. Sağlıklı, mutlu çalışmalar dilerim.
Bugün e, kömür çıkarmak için ön hazırlıkları yapıyoruz. Şu anda e, birazdan e, aynada ilerleme yapacağız. Onun ön hazırlıklarını yapıyoruz. Ben Barutçu Fatih Kaya. Barutçuluk yapıyorum. üç yıldır madende çalışıyorum. Riskleri var. Madencilik zor bir meslek. Herkesin yapa- yapabileceği bir meslek değil. Yani yerin beş yüz metre altında e, yerin e, doğanın ciğerini söküyoruz. Bunun da elbette bir karşılığı oluyor. Biz de bunun karşılığında önlemlerimizi alarak İlerlemeye e, emniyet tedbirleri çerçevesinde ilerlememizi yaparsak hiçbir tehlike, hiçbir şeyle karşılaşmıyoruz. Bu meslek e, babam maden emeklisi, dedem maden emeklisi, abim maden emeklisi. Böyle duyarak, şey yaparak herhalde ondan mail ettik. dört Aralık Madenciler Günü'nde madende ter döken, kömürde ter döken bütün madencilerin, madenci kardeşlerimin Madenciler Günü'nü kutlarım.
Hoş geldiniz. Bugün dört Aralık Madenciler Günü. Ee, başta bütün madenci şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ee, bütün madenci arkadaşlarımızı dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nü kutluyorum.
Madencilik doğaya karşı mücadele verdiğimiz bir meslek. Ee, bu uğurda bütün kaybettiklerimizi, yitirdiklerimizi saygı ve şükranla anıyoruz. Ee, bütün madenci arkadaşlarımızın da Madenciler Günü'nü kutluyoruz. on yıldır madencilik yapıyorum. Memleketimin tozu toprağı madencilik. O yüzden dolayı madenciliği seçtim. Ee, madencilik özveri isteyen, gönülden yapılması gereken bir meslek. Aile mesleği olduğu için seçtik.
Aynada kazım yapmak için rotatör kepçenin hazırlık ve bakımını yapıyoruz. Bu... Aynaya sokacağız birazdan. Aynada kazı işlemi yapacağız. Rotatör kepçe aynada kazı yapıyoruz. Ee, teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık beden gücünü azaltıp makine gücüyle madencilik yapmaya devam ediyoruz. Tüm maden işçi arkadaşlarımın dört Aralık Madenciler Günü'nü kutluyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Burada üretilen balın nakliye bölümünde, bant bölümünde çalışıyorum. Üretilen bal bantla yer üstüne kadar çıkıyor. on bir yıl. Baba mesleği. Tüm madencilerin günü kutlu olsun. Ee, üç yüz bir kişiyi de Allah rahmet eylesin. Onların da tüm madenciler günü.